Rüya, rüya alemi açıldığında ilk önce şöyle açılır. Bir insan salih olmaya başladığında işini doğru yapıyor, yalan konuşmuyor. Ne yapmaya başlar biliyor musunuz? Olacak şeyleri görmeye başlar. Sakın evliya oldum zannetmesin. Daha bu ilkokuldur. Anaokuludur hatta. Bir şey görür. Mesela rüyasında bir kuru fasulye görür. Güldüreyim sizi biraz. Aa, bir bakar eve gider ki kuru fasulye olmuş. Hiç aramaz aramaz işte ne bileyim bir Sevil diye bir arkadaşı var, çocukluk arkadaşı. Rüyada görür mesela, hop ertesi günü biliyor musun ben kimi seviyorum? Aa vallahi rüyamda gördüm. Aa çıkıyor rüyalarım der. Sana derler ki bu alemden ibaret değil. Başka bir alem, başka bir boyut var. İhmal etme kendini. Kalbine dikkat et, ruhuna dikkat et diye sana gösterirler. Sonra bunlar detaylandırılır. İhtisas alanına göre şekillenir. Mesela sen kimyagersen sana kalkıp da tarımın tohumun nasıl atılacağını göstermezler. Kimyaya ait rüya gösterirler. Fizikçiysen fiziğe ait gösterirler. Arz edebiliyor muyum? Bu şekilde olur. İşte bu mana alemi rüyalarla beraber şöyle bir kısa izahat vereyim. İnsanın kafasında kurup kurup düşünerek kendi kendine bilinçaltı dediğimiz şeyler, onlar rüya değildir. Onlar sendeki yansımalardır. Akşamleyin filmi seyrettin, seyrettin, seyrettin Harry Potter'ı. Ondan sonra çubukla geliyor, senin kafanı dokunuyor, seni ee, tabirine. Ne tabiri? Seyretmişsin altıncı bölümünü. Tabiri ihtiyacı yok. Veya işte halkta söylendiği gibi aç tavuk kendini darı ambarında. Ona benzer bir şeydi değil mi? Görülmüş. Veya işte yedin yedin salçalı makarnayı, mısır da attın içine. Tuzsuz tuzsuz. Geceliğin böyle bir obez olma adayı olarak kendine göre kayıntı. Ondan sonra şöyle oldu, böyle şey yaptı. Sıkıntılı rüyalar. E tabii miden spazmı, bağırsaklar hücum ediyor. Rüyayla falan alakası yok. Ne görüntüsü olacak? Ekran kapalı. Yani çanak anteni doldurmuşum makarnayla, gazorakla. Ne görünecek yani? Arz edebiliyor muyum? Bir de Allah Teala'nın melekleri tarafından gösterdiği rüyalar var. Nefsani değil, şeytani değil, melekler tarafından gösterilen rüya var. Melekler tarafından gösterilen rüya varmış. Erbabı bunu dinlediğinde o frekanstan anlarmış. Dörde ayrılırmış bu. Tevil, tefsir, terkip, tabir. Aynı şey değildir bunlar. Tevil ayrı şeydir, tefsir ayrı şeydir, terkip ayrı şeydir, tabir ayrı şeydir. Mesela biz tabiri biliriz. Rüya tabiri deriz. Bir, sadece bir kelime oyunu değil, düşünmeye vesile olsun diye söylüyorum. Arapça bilenler bir ibare deriz mesela, ibare.
İbare nedir? Metin. İş mana ibare. Muteber deriz. Muteber. İtibar görmek aynı kökten gelir. İbare kökünden gelir. Ne demektir ibare? Tabir nedir? Mesela ibare, bir ibare gördüm. Ne diyor burada, manası ne dersin? İbarede geçiyor dersin. Benim okuduğum şey bir manayı o boyuttan bu metne indirmiştir. O manaya işaret eden metne ibare denir. Anlatabiliyor muyum? O manaya işaret eden bir metin vardır, buna ibare denir. Ve buna itibar edildikçe anlaşılır. Muteber metinler ibaredir. Oradan, o ibareden manaya sıçrarsın çünkü. Tabir aynı köktendir. Gözün kapalıyken gördüğün şeyi o boyuttan alır, seni dünya boyutuna getirir. Senin orada gördüğün eşek falanca yerdeki işinle alakalı der. O boyuttan bu boyuta da tabir, ibare. Oradan alıp buraya getirir. Arz edebildim mi? Buradaki manasını karşılık olur. Çoğu kişiye anlatmadığım bir şey anlatarak kalkayım bari. Hadi hoşunuza gidecek. Celal Hoca diye bir zat var. İmam Hatipleri açan. Yani hamisi. Müthiş bir zat. Allame. Ben Deniz işte Hümeyra anneden dinledim. Onun kızından dinledim bunu. Kendisi rüya tabiri bilmezmiş. Ama çok meraklıymış. Hep Fahrettin Efendi'ye sorarmış. Bu ne demek, şu ne demek falan. İki sene sonra ne olmuş biliyor musunuz? Gitmiş hocasına demiş ki, hocam mümkünse bunu benden alsanız rahatsız oluyorum demiş. Neden? Komşum anlatıyor etrafıma, adamın yaptıkları anlaşılıyor demiş bütün rüyasında. Yatamıyorum demiş artık. Daha acayibini söyleyeyim. Tahirül Mevlevi meşhur. Tahirül Mevlevi'ye öncesinde rüya anlatırmış. Fahrettin Efendi'ye gittikten sonra iki sene sonra Tahirül Mevlevi gelip kendisine rüya sormaya başlamış. Bak görenle alakalı yine. Şimdi dinleyin. Acayip bir şey. Hoşunuza gidecek. Arkadaşı bir rüya anlatmış. Hümeyra anneden dinledim. İkisinin de mekanı, menzilleri mübarek olsun. Demiş ki hocam acayip bir şey gördüm. Kendi kızıma böyle silah gibi bir şey doğrultuyorum. Yanında bir adam var, bir delikanlı var. Kızım böyle arkasını böyle dayanmış. Arkasında bir duvar var ama duvarla onun arasında sırtını dayadığı yerde haç var. Ve basıyorum tetiğe tetiğe, basıyorum basıyorum ateşlenmiyor. Kendi kızım bana böyle yapıyor. Sırtını haça dayamış, duvar var arkasında. Böyle böyle yapıyorum, kanter içerisinde uyandım diyor. Tabire bak şimdi. Hoca demiş, galiba senin kızın istemediğin birisiyle evleniyor. Yani öyle bir durum. Heh. Sen istediğin kadar tedbir al, muvaffak olamayacaksın. Kanuni haklarını, medeni kanuni haklarını kullanarak sana galebe çalacak kızın demiş. Tabire bak. Öyle de olmuş. Rüya tabiri bu. Ama bak neler var içinde. Aynen dediği gibi olmuş. Kanuni haklarını kullanarak bu evliliği gerçekleştirecek, sen de bir şey yapamayacaksın demiş. Aynen de dediği gibi çıktı derdi Hümeyra. Aynen dediği gibi çıktı çıktı derdi. Rahmetli. Acayip. Şu kadarını söyleyeyim. Kendisine rüya arz etmek için geldiğim zata en önce şu şeyi söyleyeyim sana. O gördüğün şöyle şöyle böyle böyle diye rüyamı anlatmadan rüyamı tabir eden adam da gördüm. Nasıl oluyor bu? İlle de kafayı bir şeye takacaksan bak neler var, onu bir duy. Yani mesele o kadar değil yani. on beş milyon kişi tarafından tıklanmaktan daha önemli şeyler de var hayatta. Seni Allah seçsin. Senin için önemli olan şey olsun. Meylin, muhabbetin bu olsun. İktisadın bu olsun. Kastın bu olsun. Yoksa ötekiler gelip geçici.
Sonu yok. Onlar sana son vermeden sen belli bir yerde kesmeyi öğren. Bu görerek olacak. Görmek de gören birisini dinleyerek olacak. Oradan yürünecek. Ama şu kadarını bil ki böyle bir alem var. İnkar edemez. Sen yok desen de o sana dalga geçer gibi bakıyor. Şuna bak diyor. Güneş yok. Ha, çok acayip. Küsüp de çıkmamazlık da yapmıyor ama. Güneş. Güneş aslında yok. Lan şu namussuzlara bir gün çıkmayayım da yine işini yapıyor yine. Çünkü onun maksudu emrinde olduğu zat belli. Hayvanlardan feleklere, meleklere kadar hepsinin kastı belli. Tasavvuf terbiyesi sana şunu öğretmeli. Evliya olmak, suyun üzerinde yürümek, insanların kalbinden geçenleri bilmek değil. Derdini ulvi bir hale sokmak. Ulvi bir derdin olsun artık, yeter. Süfli dertleri geç. Bu kısmı, son kısmı kendime söyledim. Tasavvuf derdini, gerçeği, seni en sonunda ne benim ben, ben kimim sözünü, kimim ben ya, ne oluyor bana diye. Kendini sarsıp esas kabasını değil içindeki benliği bulman için sana sağlam bir dert lazım. Bir adam kolay kolay kendine bıçak vurdurur mu ya? Şu kadar tümörü var, almamız lazım, hemen aç dersin. Hemen yar. Derdim büyük dersin. Derdi olmayan adam hiçbir yerini çizdirmez. Ulvi derdi olan adam dönüp de bu bedene bakmazmış. Derdi olan adam o manevi neşterin altına yatar. Tasavvuf aslında senin meylini, muhabbetini, aşkını maksuda uygun hale getiren sahanın adına denir. Vaat ettiği bir şey yoktur. Matrix'teki gibi hani var ya. Sana bir şey vaat etmiyorum. Sadece doğruyu söyleyecek diyor sana. Sana doğruyu söyleyecek. Duymaya hazır mısın?